Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda L G çamaşır makineleri nasıl sıkmaya alınır onu göstereceğiz. Bunlar biraz farklı bir makine. O yüzden bazı kullanıcılar sorun yaşıyor. Hızlıca anlatmaya başlayalım. Makineyi çalıştırdığınızda, sıkmaya aldığınızda böyle mesela altta durulama sıkma var. Ne diyor? yirmi dakika. Bu değil arkadaşlar. Makineyi kapatıyorsunuz. Bakın kolay yolu bu. Kapattınız. Tekrar açıyorsunuz. Bakın burada sıkma var. Buna bastığınızda normal on beş dakikalık sıkma işlemini yapar. Play'e basarsınız sıkar. Tekrar basarsanız sadece pompa yapar. Suyu boşaltır. Yani on beş dakika seçiliyken bastığınızda hem makine dönecek, normal sıkmada ne yapıyorsa o işlemi yapacak, hem de içerisindeki suyu boşaltacak. Sistem, mantık bu. Easy mi? Yani easy diyelim. Kolay. Fakat takılanlar olmuş. Bize bilgisi geldi. Bundan dolayı böyle bir video çekme kararı aldım. En azından insanlar bakın buradan suyu boşaltıyor. Şu anda bakalım. Dönmeye başlamadı ama birazdan döner herhalde. Suyunu bir boşaltsın. Bacağım gözüktü. Namahrem. Şimdi bazıları sorabilir. Bu sekiz bölü dört ne? Bakın ne yazıyor? Washer dryer. Yani sekiz kilo yıkama, dört kilo kurutma kapasiteli. Yani çift işlem yapabilen bir makine. Gördüğünüz gibi kazanımız da dönmeye başladı. Hem yıkama hem kurutma makinesi. iki in bir. Keşke imkanım olsa şurayı açsam size göstersem. Şu an açamayız çünkü müşterinin makinesi gereksiz olur. Bakın şu an sıkma işlemi başladı. Görüyorsunuz. Sesi de duyuyorsunuz. on üç dakika. Bu makinelerde de gider kısmında tıkanma olabilir. Pislik vesaire tıkıyor. Her defasında söylüyoruz ama insanlar pek dinlemiyor bizi. Buranın da temizliği yapılmalı. Ne kadar süre? Ayda bir, iki ayda bir. Yani o pisliği artık anlarsınız ne kadar sürede kirlendiğini. Bakın çok güzel çalışıyor. Bu kadar arkadaşlar. Videomu burada son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.